Farkında olmadan her gün vergi ödediğinizi biliyor musunuz? Durun, maaşınızdan kesilen gelir vergisinden ya da K D V'den bahsetmiyorum. Bunlar zaten bariz. Ama bir de sizin asla fark etmediğiniz sessizce cebinizden çıkan vergiler var. Ve halk arasında bunlara utanç vergisi bile deniyor. Mesela bir cep telefonu faturası, internet, konuşma, mesajlaşma ne varsa kullanıyorsunuz ama o faturanın içinde özel iletişim vergisi, telsiz kullanım ücreti, K D V, özel tüketim vergisi. Dört farklı vergi var. Bir telefon konuşması bile vergiye tabi. Sadece konuşmak değil, film izlemek, müzik dinlemek, araba almak, hatta benzin almak bile birer vergi tuzağına dönüşmüş durumda. Bir litre benzinin yarısı vergi. Aldığınız bir telefonun fiyatının neredeyse üçte biri vergi. Konser bileti alırken biletin üstüne eklenen eğlence vergisini fark ettiniz mi hiç? İşte bu yüzden bazı uzmanlar bunlara gizli vergi, halksa utanç vergisi diyor. Çünkü kişi ne kazandığını bile tam bilmiyor, ne ödediğini ise hiç bilmiyor. Ve farkında olmadan devlete yıllık binlerce lira ödüyoruz. Ama biz hala vergiyi sadece bordromuzda sanıyoruz. Peki sizce bu sistem adil mi? Yorumlarda buluşalım. Ve bir dahaki alışverişinizde fişinize bir daha bakın. Cebinizden sessizce neler gidiyor bir görün.